Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir Manyas Hamamlı köyümüze geldik. 923 metrekare arsa içerisinde 115 metrekareden oluşan evim, 18 metrekareden oluşan verandasıyla birlikte satılıktır. Merkeze, yani Manyas merkeze yaklaşık 6-7 kilometre mesafedeyiz. Gönen merkeze 23 kilometre mesafedeyiz. Konum olarak en güzel köylerinden bir tanesindeyiz. Göl havası var bu köyde. Aynı zamanda marketimiz var yaz kışı açık ve aynı zamanda yarım saatte bir Gönen'le Manyas arasında çalışan minibüslerimiz var. Yani aracı olmayanlar da burada rahatlıkla kalabiliyorlar. Evimizin cephesi çok geniş, bahçesi çok geniş özellikle. Ben sizlere şöyle göstereyim. Şimdi şuradaki direğimizin olduğu yer, toprak olan kısım, damlar bizim arsamıza dahil bölümdedir. Onu belirteyim. Şurada sol tarafında görüyorsunuz değerli takipçilerimiz, topraktan yapılmış, içerisinde ikiye bölünmüş damlarımız mevcut. Mal sahibimiz bu evi aldı daha önceden ve çatısını sıfır yaptı. Oluklarını ve bütün tesisatını sıfırladı. Şu anda ailevi sebeplerden dolayı da satışa koymuştur. Şöyle bir demirden kapısı var. İster buradan girişimizi yapın, ister sürgüyü açın, aracınıza girin. Şimdi burası bu şekilde. Şöyle devam edelim. 3 tane yatak odası ya da oturma odası olabilecek odalarımız mevcut. Köşeye kadar devam ediyor. Camimiz ve marketimiz hemen karşı yolda. O kadar yakın ki camimizin minaresi görünüyor zaten. Caminin olduğu yerde de aynı zamanda marketimiz var. Şöyle köşeye kadar, direğe kadar da arsamız bu şekilde. Evimizin yandan da arsa kısmı vardır. Onu da paylaşmak istedim. Şöyle devam edelim. İç kısmımızı, bahçemizi ve damlarımızı sizlere göstermeye devam ediyoruz. 923 metrekare arsa içerisindeki evimizin giriş kısmı, araç girişi de bu şekilde değerli takipçilerimiz. Şöyle göstereyim ilk önce arsamızı sizlere. Zaten dışından paylaşmıştım. Damlarımızı göstermiştim. Tabii ki damlarımızın çatısında birazcık tadilat gerekiyor. İsterseniz burada küçükbaş hayvancılık yapıyorlarmış daha önce. Sizler de bakabilirsiniz ya da tavuk bakabilirsiniz ya da güvercin bakabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Damlarımız bu şekilde devam ediyor. Evet, şuradaki duvarlar bizim diğer komşuyla olan sınırımız. Bahçemiz bu şekilde tellere kadar devam ediyor. Tabii burası temizlendiği zaman bahçemizin özellikle Evet, özellikle burada daha farklı meyve ağaçları ekebilirsiniz. Ya da yine domates, biber ekebilirsiniz. Buraya havuz da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu arada. Şimdi devam edelim. Şimdi ev kısmımızı ayırmışlar. Yani böyle bahçenin bir kısmı bu şekilde, bir kısmı da bu şekilde. Burada bahçe çeşmemiz var. Bu duvarlarla ev kısmımızı ayırmışlar. Şöyle bahçeyi göstermeye devam edeyim. Mal sahibimiz burada bir çalışma yapmış. Meyvelerini ekmiş. Kiraz ağacımız var. Farklı meyve ağaçlarımız var. Burada yetişmiş ağaçlarımız bu şekilde. Nar ağacımız ve aynı zamanda incir ağacımız. Bahçemiz böyle devam ediyor köşeye kadar. Evet, burası da temizlendiği zaman ortaya yaklaşık bir dönüm arsa içerisinde harika bir arsa size çıkacaktır. Cephesi çok geniş burası. Bahsetmiştim. 18 metrekare verandamız böyle. Evet, evimizin giriş kapısının olduğu bölüm. Hemen kapı girişimizi de göstereyim size. Bu arada su kuyumuz aktif. Kullanabilirsiniz motor takıp da. Tamamen size kalmış. Böyle bir kapı girişimiz var. Burası hem verandaya giriş hem de evimizin ayrı kapı girişi var. Evimizin içerisinde sizlere böyle bu şekilde paylaşmaya devam edelim. Evimizin giriş kısmını paylaşıyorum. Mutfak kısmı, oda kısmı ama ayrı diğer kısımları da paylaşalım. İlk önce mutfağa gelelim. Beraber göstereyim size. Bahçenize bakan bir camımız var. Yerler taş döşeli. Bu şekilde mutfak dolaplarımız. Yeni mutfak dolabı bu arada bunlar. Evet, tezgahımız, mermerimiz, işte çekmeceleri hepsi. Bu arada değerli takipçilerimiz, evin içerisine girmişken şundan bahsedeyim ben size. Mal sahibimiz eşyaları komple bırakıyor. Burası böyle bu şekilde eşyalarıyla satılıktır, bilginiz olsun. Yine buzdolabını koymuş buraya. Masası, sandalyesi, böyle iki tane de penceresi var. Biri ana yola bakıyor, biri kendi bahçenize bakıyor. Devam ediyoruz. Burayı ayakkabılık yeri yapabilirsiniz. Eşyalar da hazır. Burası da şöyle göstereyim. Evet, yine bahçeye bakan, daha doğrusu sokağa bakan bir camımız var. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Burası oturma odası olarak kullanmışlar. Kuzineyi de kurmuşlar. Güzel olmuş. Hemen devam edelim. Buraları köy yerlerini hep böyle, yani salon tarzı gibi diyebiliriz buraya. Şöyle bir yatak odamız yan tarafta. Önce yine bir oturma grubumuz var. Evet, burası da oturma odası ya da misafir odası. Kare şeklinde parkeleri yeni, tavanları da yeni yapılmış bu arada. Düzleme de yapılmış evin içerisine. Evin içerisi komple tadilat görmüştür bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle burada bir odamız daha var. Evet, burası yatak odası.
Buradan yine sokağa ve bahçeye bakan iki tane çerçevemiz var. Eski yapı bunlar. Ondan bahsedeyim. Eski yapı ama ne kadar geniş duvarlar var. Eski yapılar daha da sağlam diyorlar. Aynı zamanda bugün hava çok sıcak olmasına rağmen gerçekten çok serin bir oda. Odalar 3 tane böyle sıra sıra. Kimisi yatak odası yapmışlar, kimi oturma grubunu koymuşlar. Bu şekilde böyle komple eşyalı verilecektir. Hemen tuvalet banyoya geçmek istiyorum. Şöyle bir banyoyu gösterelim. Banyomuz bu şekilde. Yani duşakabini yok. İşte bu şekilde bir şey bir şekildedir. Burada yer tuvaletimiz var. Lavabosu var aynı zamanda. Evet. Burası da işte tuvalet, banyo, işte abdest alma yeri olarak tasarlanmış bir yer. Bu şekildedir. Evet, buraları da artık nasıl isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Böyle bir alan ama en serin yerlerden biri burası özellikle. Onu da belirteyim. Evet, burada sobayla, kuzineyle ısınıyorlar. Elektriği aktif, suyu da aktif ve evimiz bu şekildedir. Ve değerli takipçilerimiz, 923 metrekare arsa içerisinde 115 metrekare ev alanımız, 18 metrekarede şu anda benim bulunduğum veranda kısmımız. Harika bir köyümüzü sizlere tanıttım. Bölgenin, hatta Manyas'ın en güzel köylerinden bir tanesindeydik. Hamamlı köyündeydik. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Telefon numaramız 0554 377 32 33. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Güzel bir köydeyiz dediğim gibi. Herkese, alana, satana hayırlı uğurlu olsun. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.